Birlikte Minecraft oynuyoruz. Şöyle parmağım gözükmesin. Parmağımı ben tamam neyse. Tamam. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere ben Minecraft oynuyorum. Şöyle hemen bir şey port yapmıştım. Kule yapmıştım bir kere böyle. Hepsini hiç game mode olmadan yaptım. Sonra arkadaşlar şunu aslında ben yapmadım. Sunucuya birisi gelmiş, yapmış. Herhalde game mode, ben game mode olmadım arkadaşlar. Çünkü ben sunucu açmıştım ben. Sonra gelen gelen katılıp herhalde bana sunucu yapmış. İşte ben arkadaşlar şurada bak gelin. Buradan ben arama işlemleri yapıyordum bulacağım diye. Ya bir tane adam yapmış. Oradan da gidebiliyoruz. Hayırlı olsun. Bankamız. Ama kapı aç. Ne lan? Burada elmaslar var. Bunlar arkadaşlarla birlikte servetle topladık. Sonra çok topladım. Kesinlikle yarısından toplamadım. Arkadaşlar bitti. Bunlar da arkadaşlar. Madenlere girdik. Ona sermetimiz çok vardı. Sermette kazdık 5 tane 6 tane falan geldi. Eşek. Ah. Sikeceğim eşek. Hayır. Senin kafa senin yüzünden düştüm kodumun eşeği. Artık ya öf. Şöyle burada kaçtı inşallah sen. Mozart ben senin ta. Bunu yapma öyle ha. Bak ben senin ta yap. Bak karının da kızının da. Söyleyeceğim. Ben çok iyi gösteriyorum. Beni tam yüzümü göremiyoruz ha. Evet güzel. Böyle ama görüyorsunuz inşallah. Üf. Böyle yapsam gözüküyor. Böyle de olmuyor. Elim gözüküyor. Elim gözüküyor. Büyütemiyor ki. Tavuk. Gel. Okudum tavuğu.
Ana. Ha? Tavuk ya. Ne yaptı lan orada? Kore meyvesimiz var. Tavuk. Benden kasabileceğini mi sanıyorsun? Bir. Tüh. Oh. Köy, köy. Aa, bu şey. Benim savunduğum köy. Bu köy aslında ben zombiye basıp öldürmüştü. Ben de tak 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 kırdım köyü. Çok çok olmuş. 3 dakika. Hemen devam edelim. Benim tam göremiyorsunuz. Ben kamera ayarlamak için ben bunu büyüteceğim aslında ama nasıl büyüteceğimi bilmiyorum. Bunu büyüteceğim de artık tam izleyebilirsiniz. Çünkü şu an büyüteceğim elimde. Mesela şu aşağı ışınabilir miyiz? Çatıya çatıya çatıya. Aa, bu yap. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi kadar ne bitirmek yani. Metalik kazmamız falan var. Aha, ben demir toplamıştım golemlerden. Yani servetle birlikte. Attım yanına demir çok hızlı. Demir bloklar şöyle bir. Şöyle bir. Evi kırılmışlardı. Tabii ben kırdım. Zombileri TNT ile patlattım. Piyanist falan buldum. Piyanist TNT'yi aldım. Türk vardı. Deşmiş şeyler burayı. Tabii normalde böyle göreceksiniz. Kamera küçük diye böyle gözüküyor. Ondan sonraki videolarda inşallah düzeltebilirim. Ha, bu sefer arkadaşlar dur rekorderde çekiyorum ben bu videoları. Uygulama değiştireceğim ben ya. Çok küçük, bu ne? Kota. Ya abi zekam yok işte ya. Vallahi kırdık da çakmamız var mı yanımızda? Çakmak. Neyinde çakmak vardı ya. Yok bakalım çakmak var mıymış? Ha, bu arada şunu da istemem size yanlışlıkla unutmuşum. Bak böyle gir şöyle. Tek şöyle yapalım. Bak burada elmas yeri. Hakikaten zaten çok toplayamadık. Hepsinde bir tane var.
Abi dur. Hepsini arkadaşlar, şu bir tane var. Evet. Arkadaşlar, şimdi artık ben videoyu kapatacağım. Dur. Ben eminim şunu göstermeden çıkmayacak. 6 dakika falan olmuş çünkü. Değil mi? 6 dakika 30 saniye olmuş. Hep tabletim 32 GB olunca rahat videolar çekebiliyorum. Bekle, bunlar var. Çakmağım yok. Abi ben bunu nasıl şimdi? Ya olur. Olur. Abi bunu burada. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Lan tablet işte. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Bay bay.